Ünitemizin ikinci bölümündeki e, özet kısmına geldik. Sulu çözeltilerde asit baz dengesini gördük bu bölümde. Adı üzerinde bir denge aslında. Denge mantığı burada da işleyecek. Ancak daha önce gördüğümüz Svante Arrhenius asit baz tanımının üzerine bir tanım çıktık öncelikle burada. Arrhenius tanımı neydi? Suda hidrojen iyon derişimini artıran maddelere asit, hidroksiyon derişimini artıran maddelere baz denir demişti ve molekül formülüne bakarak biz bir yapının asit baz mı olduğunu anlayabiliyorduk ama birçok maddenin asitliğini bazını anlayamıyorduk. Çünkü dar kapsamlı bir asit baz tanımıydı. Burada yeni bir asit baz kavramı olan Bronsted-Lowry asit baz tanımını gördük ve burada protoliz dengesine göre hidrojen iyonu yani proton veren maddeye asit, proton alan madde ise baz dedik ki burada konjüge asit baz çiftlerinden de bahsettik. Mesela hidroflorik asidin konjüge bazı florür anyonu iken örnek veriyorum H iki P O dört eksi iyonunun konjüge asidi nedir dersek buna bir tane H artı ekliyorduk. P O üç, H üç P O dört şeklinde yazıyorduk. Yani asidi sorduğu zaman H artı ekliyoruz konjüge olarak. Konjüge bazını sorarsa da bir H artı çıkartıyorduk. Bu şekilde aralarında bir H artı farkı olan madde çiftlerine ise konjüge asit baz çiftleri diyorduk. Buradan sonra pH ve pOH kavramlarının mantığını anladığımız ve bu bölümü incelediğimiz suyun otoiyonizasyonu konusunu gördük ki orada e, suyun kendi kendine iyonlaşmasıyla ortama H artı iyonuyla hidroksit eksi iyonu verdiğini biliyoruz. Tabi burası sıvı halde olduğu için burada e, denge durumunda ürünler bölü girenler yaptığımızda sadece ürünler olacak. Yani H artı iyon derişimle hidroksit iyon derişimlerinin çarpımı bize K su denge sabitini veriyor olacak. Bunun da yirmi beş derece Celsius'taki hesaplanmış değeri bir çarpı on üzeri eksi on dört olarak e, hesaplanmış ve biz bu değeri ezbere bilmek zorundaydık hatırlarsan. Peki ne oluyordu? Yani pH dediğimiz şey neydi? pH dediğimiz kavram aslında matematiksel bir dönüştürme işlemi. pH dediğimiz şey hidrojen iyon derişiminin on tabanında eksi logaritmasını alma işlemiydi. Benzer şekilde P O H dediğimiz şey ise on tabanında hidroksit iyon derişiminin eksi logaritmasını alma işlemiydi. Biz bu işlemleri yaptığımızda parabolik olan eğriler lineer bir eğri haline geliyordu ve işte e, daha çok tabi skala olarak baktığımızda e, pH skalasını bir ile on dört arası hazırlıyoruz ama tabi birden küçük de olabilir, sıfır da olabilir, eksi bir de olabilir pH değerimiz veya on dörtten büyük olabilir. on dört buçuk, on beş gibi değerler de alabilir ama en sık kullanılan aralık bir ile on dört arasında olduğu için biz pH skalasını bir ile on dört arasında alıyorduk ve yirmi beş derece Celsius'ta nötral pH'ın yedi olduğunu e, burada K su değerine bakarak söylüyoruz. Çünkü burada iyonlar çarpımının eksi logaritmasını aldığımızda şöyle bir şey geliyor. Çarpımın logaritması toplam olarak yazılacağı için pH ile pOH'ın toplamının on dört olduğunu söylemek mümkün ki nötral e, durumlarda hidrojen iyon derişimi hidroksit iyon derişimi eşit olacağı için pH ve pOH değerleri yedi olmalıdır diyoruz nötral durumlarda. Yani burası nötr çözeltinin pH'i, pH'in yediden küçük olduğu durumlara asidik çözeltiler, yediden büyük olduğu çözeltiler ise bazik çözeltiler diyorduk ki burada asidik çözeltilerde hidrojen iyon derişimi on üzeri eksi yedi molardan büyükken pH değeri yediden küçük çıkar ki zaten hidrojen iyon derişimi ile pH'ın ters orantılı olarak yürüdüğünü söylemek mümkün. Hidroksit iyon derişimi de yediden küçük, on üzeri eksi yediden küçükken pOH'lerimiz yediden büyüktür ama biz hep pH'e göre gidiyorduk hatırlarsak. Bazik çözeltilerde ise burada da e, hidrojen iyon derişimi e, on üzeri eksi yedi molardan küçük, hidroksit iyon derişimi on üzeri eksi yedi molardan büyüktür. Dolayısıyla orada da pH değerimiz yediden büyük olarak çıkar ki zaten pH skalasını sen ortaokuldan beri biliyordun. Bu skalayı bu şekilde kullanıyor oluyoruz. Zayıf asit baz dengelerine gelecek olursak ki kuvvetli asitlerde zaten direkt pH hesabı yapabiliyorduk. Çünkü mesela şöyle söyleyeyim, hidroklorik asit suda tamamen iyonlaştığı için H artı iyonuyla klor eksi iyonu oluşturduğu için mesela buranın başlangıç derişimi sıfır nokta bir ise burası sıfır nokta bir molar olacağı için buranın eksi logaritmasını alırsak pH değerini bir olarak hemen belirleyebiliyorduk. Kuvvetli asit ve kuvvetli bazlarda pH hesabımız kolaydı. Zayıf asit ve zayıf bazlara geldiğimizde ise e, H A zayıf asidin iyonlaşma dengesine baktığımızda e, suya bir tane proton veriyor ki asit olsun. Proton verdiği zaman H artı, H üç O artı iyonuyla A eksi anyonunu oluşturuyordu. Ki burayı biz H iki O'ları sadeleştirirsek aslında H artı artı A eksi iyonu olur. Şimdi buradan denge sabitini yazacak olursak ürünler bölü girenlerden e, hidrojen iyon derişimi çarpı anyon derişimi bölü asidin başlangıç derişimi C H A dersek buna, bu K A değerini veriyordu bize. Buradan hidrojen iyon derişimini toparlayacak olursak hatırlarsak şöyle bir formül geliyordu. Hidrojen artı iyon derişimi eşit olmalıdır. Kök içinde K A çarpı C H A'ya. Bu da nereden geliyor? Şuraya x çarpı x'ten x kare geliyordu. Burası H artının karesi. H artının karesi eşittir. Şurası da K A. K A çarpı C H A olduğu için e, H artı yalnız bırakmak için karekök aldığımızda böyle bir e, böyle bir formül geliyordu ve burada bize bu ikisini, herhangi ikisini bir şekilde verip ya da buldurup e, üçüncüsünü bize buradan soruyordu. Buna dair sayısal sorularımız vardı. Peki e, buradan çıkan sonuçlarımız neler? Onları bir irdeleyelim. Bir defa zayıf asit ve bazılara saf su eklenirse burada ürünlerin derişimleri azalır. Girenin de derişimi azalır ama ürünlerde daha fazla azalma olacağı için denge sağa doğru kayar. Dolayısıyla e, zayıf asit bazlar da bazlar için de geçerli. Zayıf asit ve bazılara su eğer eklenirse iyonlaşma yüzdesi artar. Mutlaka bu gerçekleşir. E, eşit derişimlerde İki tane zayıf asit varsa elimizde ve bunları kıyaslamamız isteniyorsa bir defa K A değeri burada ne kadar iyonlaştığıyla ilgili. K A değeri büyük olan asit daha kuvvetlidir. Çünkü daha fazla ortama H artı iyonu vermiştir diyebiliriz. K A değeri ne kadar artarsa tabi ortam pH de o kadar e, asidin e, kuvveti artar ve ortam pH de o kadar azalır. Dolayısıyla burada e, K A değerinin artmasıyla pH'in azalmasını öngörmek lazım. Çünkü ne kadar ortamda H artı iyon derişimi fazlaysa pH değerimiz o kadar küçük olacaktır. Daha fazla hidronyum iyonu oluşturan asit kuvvetlidir. Bunu zaten kuvvetli asitlerde biliyoruz. yüzde yüz iyonlaşıyor. Zayıflar kısmen iyonlaşıyor. Ve hidronyum iyon derişimi yani hidrojen iyon derişimi ile asitlik kuvveti doğru orantılıdır diyebiliriz. pH değeri küçük olan asitler daha kuvvetlidir ki burada az önce söylediğim hidrojen iyon derişimi ile pH değeri ters orantılıdır. Benzer şekilde yine iyonlaşma yüzdesi büyük olan asit daha kuvvetlidir diyebiliriz. Yani burada bir kuvvet sıralaması verilirse bize bunları söylemek mümkün oluyor. Benzer şekilde bazlara geldiğimizde yine e, kuvvetli bazlarda yine yüzde yüz bir iyonlaşma var ve yine buradan hidroksit iyon derişimini bulup oradan P O H'ı bulup buradan direkt pH'a geçiş yapabiliyorduk. Ama zayıf baz olursa e, burada da işte e, yine bir zayıf baz dengesi yazılıyor. Ve burada ürünler bölü girenler şuraya O H, buraya da O H diyebiliriz X çarpı X'ten. O H'ın karesi gelir ve buradan yine aside benzer şekilde hidroksit iyon derişimi kök içinde K B çarpı bazın başlangıç derişiminin karekökü şeklinde nitelendirilebilir. Yine buradaki hesaba bakarak biz hidroksit iyon derişimini bulup oradan P O H'a, P O H'tan da pH'a geçiş yapabiliyorduk. Derişimleri eşit olan iki zayıf baz varsa benzer şekilde K B değeri ne kadar büyük olursa baz o kadar kuvvetli olur. K B değeri arttıkça da bazın kuvveti artar. Ne kadar ortama hidroksit iyonu verirse baz o kadar kuvvetli olur ve bazlık kuvveti bununla doğru orantılıdır ama P O H değeriyle bazlık ters orantılı olacak. P O H değeri ne kadar küçük olursa baz da o kadar kuvvetli olur. Ve tabii ki yine iyonlaşma yüzdesi büyük olan bazda daha kuvvetlidir. Yine kuvvetli şey zayıf asitlerde olduğu gibi su eklendikçe bunların da iyonlaşma yüzdesi artacaktır diyebiliriz. K A ile K B'nin çarpımı her zaman K suyu veriyor. yirmi beş derece Celsius'ta bu değer on üzeri eksi on dörde eşittir. Buradan ne anlıyoruz? Bir asit ne kadar zayıfsa K A değeri o kadar küçük olur. Ama bunun konjüge bazının K B değeri de o kadar büyük olur. Çünkü çarpımları on üzeri eksi on dört gibi sabit bir sayıya eşittir. Dolayısıyla asidin e, kuvveti ne kadar zayıfsa konjüge bazı kuvvet, kuvveti o kadar fazladır. Yani e, kuvvetli asitlerin eşlenik bazları zayıftır. Kuvvetli bazıların eşlenik asitleri zayıftır diyebiliriz. Veya benzer şekilde ters olarak zayıf asitlerin eşlenik bazıları kuvvetlidir. Zayıf bazıların eşlenik asitleri de kuvvetlidir diyebiliriz.
yirmi beş derece Celsius'ta kuvvetli bir asitle kuvvetli bir bazı karıştırdığımızda, yani bir nötralizasyon noktası arıyorsak eğer, hidrojen iyonu ile hidroksit iyonlarının mol sayıları, ki burada molarite çarpı hacim çarpı tesir sayısı asit için eşit olmalıydı. Molarite çarpı hacim çarpı tesir sayısı bazın. Bunların eşitliğinden, ki buradan hidrojen artı iyon mol sayı gelir. Burada da hidroksit eksi iyon mol sayısı gelir ve bunların eşitliğinden biz e, tam nötrleşme olduğunu söyleyebiliriz ve burada pH değerimiz yediye eşit olur. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz olduğu için. Eğer ortamda asit fazla olursa kısmi nötrleşme olur. Orada da nasıl hesaplıyorduk? Hidrojen artı iyonundan hidroksit eksi iyonunu çıkartıp toplam hacme böldüğümüzde buradan hidrojen artı iyon derişimini buluyorduk ve buradan eksi logaritma ile pH'e geçiş yapabiliyorduk ki pH'in burada yediden küçük olduğunu söylemek mümkün çünkü ortam asidik olması bekleniyor. Benzer şekilde hidroksit iyonu fazlaysa o zaman hidroksit iyonundan da hidrojen iyonunu çıkartıp toplam hacme böldüğümüzde de burada da hidroksit iyon derişimini hesaplıyoruz. Ve buradan P O H'a, oradan da pH'e geçiş yapabiliyoruz ki pH'ın da burada yediden büyük olduğunu söylemek mümkün olur. Ee, şimdi bunların bir sonuçları var bize getirdiği. Hani bu nötralleşme sonuçları olabilir veya bir e, kuvvetli asitle zayıf baz tepkimeye girmiş olabilir. Her zaman hani biz nötralizasyon noktasını kuvvetli asit kuvvetli bazı işliyoruz ama e, bazen de e, kuvvetli ile zayıf, zayıfla zayıf yine tepkimeye girebiliyor. Bu gibi durumlarda ne yaparız? Bu gibi durumlarda oluşan tuz her zaman nötr tuz olmaz. Kim kuvvetliyse onun sözü geçer. Bir defa kuvvetli asitle kuvvetli bazdan oluşan tuz pH'i yedi olur, nötr tuz olur. Ama kuvvetli asitle zayıf baz olursa asidin sözü geçer, pH yediden küçük olur. Kuvvetli bazla zayıf asit tepkimeye girerse de bazın sözü geçer ve pH buradan yediden büyük olur. Zayıf asit ve zayıf bazdan oluşan tuz varsa burada da her iki e, şeyden gelen, asitten ve bazdan gelen katyon ve anyon hidrolize uğrar ama yine K A ve K B değerlerine bakarız. K A değeri daha büyükse yine ortam asidik. K B değeri daha büyükse ortam bazik. K A ve K B değeri eşitse ortam yine nötr olur. E, kuvvetli bazların katyonları veya kuvvetli asitlerin anyonları hidrolize uğramaz. Burada hidroliz tepkimelerinde mesela hidroflorik asit zayıf bir asit ama bunun konjüge bazı olan florür anyonu e, kuvvetli bir baz verir bize. Dolayısıyla bu suyla tepkimeye girerek şu şekilde hatırlarsan hidroliz tepkimelerini görmüştük. E, ortama hidroksit artı iyonu veriyordu. E, hidroksit eksi iyonu veriyordu. Veya e, amonyak bazının konjüge asidi olan amonyum katyonu yine suyla tepkimeye girip buradan E, amonyak artı hidronyum iyonunu oluşturup ortamı asitlendirebiliyordu. Dolayısıyla zayıf bir bazın konjüge asidi hidrolize uğruyor. Zayıf asidin konjüge bazı yine hidrolize uğruyor diyebiliriz. Az miktarda kuvvetli asit ya da kuvvetli baz ilave edildiğinde pH değeri önemli ölçüde değişmeyen çözeltilere ise tampon çözeltiler diyorduk. Tampon çözeltilerse e, mutlaka zayıf asit veya onun tuzu, zayıf baz veya onun tuzundan hazırlanıyordu. Mesela hidroflorik asitle sodyum florür tuzu varsa ortamda veya benzer şekilde amonyak zayıf bazıyla işte amonyum klorür varsa ortamda burada tampon çözeltiler hazırlanabiliyordu. Bir şey daha anımsatalım. Kuvvetli asit ve zayıf bir baz veya kuvvetli bazla zayıf bir asidin tepkimesinden tampon çözelti elde edilebilir ama şartımız neydi? E, mol sayısı olarak zayıftan gelen iyonun daha fazla olması gerekiyordu. Mol sayısı olarak zayıftan gelen fazla olursa zayıftan gelen artar, kuvvetli olan biter ve onun tuzu ortamda oluşur. Dolayısıyla yine bir tampon çözelti elde edebiliriz ama kuvvetli asit ve kuvvetli bazlardan tampon çözelti elde edemiyorduk hatırlarsak. Konuyu şöyle bir toparlamış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Ee, şimdi seri sorularımız var. O kısımlarda tekrar görüşmek üzere.